Değerli izleyiciler, bugün size deprem, borçlar ve gelecekteki on yılımızı on dakikada anlatmaya çalışacağım. Olur mu bu on dakikada? Artık onu siz takdir edeceksiniz. Şimdi e, tabii bu bir buçuk milyon e, insan, daha doğrusu on bir ilimizi etkileyen ve yaklaşık e, toplam on dört milyon kişiyi şu veya bu şekilde etkileyen bir buçuk milyon insanın sokaklarda kaldığı e, büyük bir afet e, yaşadık. Dolayısıyla zaten biz geçirdiğimiz on yıl içerisinde e, ulusal pazarlarımızı yabancılara vererek, olmayan paraları harcayıp borçlanarak, şimdi ben esas itibariyle önümüzdeki on yıllık sürenin e, Türk ulusu için çok acılı geçeceğini e, anlatacağım. Yani bir e, felaket tellallığı yapmak bakımından değil de bu şu açıdan, e, yaşım yetmiş dokuz, e, ne kadar olur bilmiyorum ama e, bu on yıl içerisinde Türkiye çok büyük sıkıntılar çekecek. Çünkü borçlanması, yani borçlanabileceği ölçünün çok üzerlerinde borçlanmış olması ve bu borçlanmanın önemli ölçüde yabancı paralarla olmuş olması. Bu ülkemizde borç ne demektir? Borç şu demektir. Yani borcu doğrudur, e, hani borç öldürür, borç yükü bilmem ne falan filan, işte borçla şöyle bir sürü atasözü var ama bunların bugünkü dünya içerisinde, e, neoliberalizm içerisindeki anlamı borç demek e, geliri olmayan birisine harcama yetkisi vermek demek. Yani kendisi ser, e, belli bir servete ulaşmamış, birikim yapmamış, yani çalışarak çalış, e, kazancından artırdığı reel bir parayı bir yere yatırmak yerine e, kendisinde olmayan bir paranın harcanması demektir. Bu harcama, yani borç demek esas itibariyle yeniden para basmak demektir. Yeniden para basmak da enflasyon demektir. Yani bugün bizim aniden birdenbire böyle işte e, resmi e, rakamlara göre yüzde seksenler, gayri resmi rakamlara göre yüzde iki yüzler gibi enflasyonla yaşıyor olmamız olmayan paraları harcamaya kalkmamızdan kaynaklanıyor. Olmayan paraları e, harcama yetkisi verilince e, toplumda bir karşılıksız para basılma durumu ortaya konuldu. Karşılıksız basılan paralar bugün de işte yani hani yediğini surmalar şey yapar tırmalar hikayesi bugün. E, ama bu şöyle bir şey daha var. Şimdi bizim mevcut borçlarımız e, ana para ödenemediği gibi ana paranın faizini ödeyememek gibi bir kötü durumla karşı karşıya idik depremden önce. Şimdi deprem felaketinden sonra yaklaşık belki de bu borçlarımız kadar daha borca ihtiyacımız olacak. Bunun anlamı e, bizim on yıllar kadar daha büyük sıkıntılar, yani kimler bu sıkıntıyı çekecek? Sadece o ortada kalan, işsiz kalan, evini, barkını, işini kaybedenler değil. Burada so- normal işi gücü olup veya kendini geçirmeye, geçindirebilecek kadar kazanan insanların da büyük sıkıntılar içerisine düşeceği bir sürece giriyoruz. Dolayısıyla e, burada artık borçlanarak çözüm kalmadı. E, elimizdeki kaynaklar, yani iç kaynakları e, gıdım gıdım ve e, çok kontrollü bir şekilde harcanılması gerekiyor. Yani elimizdeki kaynakların bir gramını bile servet sınıfına aktarmamamız gerekiyor. Dolayısıyla servet sınıfına para aktarmayan düzen, servet sınıfı sürekli istikrarsızlık üretecek anlamı geliyor. Çünkü sen servet sınıfına para, değer transfer etmezsen, yani rant yoluyla, borç yoluyla veya para basmak yoluyla veya başka yollarla sürekli servet sınıfına para aktarılmadığı zaman servet sınıfının çıkaracağı huzursuzluk aşağıdaki halkın çıkaracağı huzursuzluktan daha yüksek düzeylere çıkabilir. Yani önümüzdeki yıllar istikrarsızlık yılları olacak. Şimdi e, tabii bir e, bu iç politikaya e, kısaca dönmek istersek, orada şöyle bir şey oldu. Yani işte bir umut e, yaratıldı. Sahte bir umut o da. Aslında gelecek olanların bize vaat ettikleri içerisinde bu borçların nasıl ödeneceğiyle ilgili ve bu felaketin nasıl e, yeniden e, onarılarak e, düzlüğe çıkarılacağıyla ilgili bir formül, bir matematik, bir mantık önümüze konulmadı. Bir program konulmadı. Ama şu anda muhalefetin Muhalefet bir umut yarattı. Yani bunu nerede gördük? Akşener'in masayı terk edip masadan sonra tekrar masaya gelmesi sırasında e, e, Tayyip Erdoğan'a birikmiş olan tepkiler e, sokaklara fırlayıverdi ve e, büyük bir tepki oluştu ve tekrar masaya gelmek zorunda kaldı. Yani masayı deviren kişi ya halkın zorlamaları o masaya geri getirttirdi veya başka mekanizmalar işledi. O artık bu ülkenin istikrarsızlığa tahammülü yoktur. Geçin kardeşim, şu ülkeyi yönetebilecekseniz yönetin, yönetemeyecekseniz zaten halk sizi oradan gönderir diyen bir irade güçlü çıktı ve bir umut ortaya çıktı. Ben de bu umudun çıkmasından rahatsız değilim. Yani ülke bir umuda, yani kötümserlikle de yaşayabilecek durumda değil ama Şimdi bu iyimserlik veya bu umudun bir altyapısı olması lazım. Yani bu umudu yaratabilecek. Şimdi eğer biz gene dışarıdan borç alarak devam edeceksek borç demek enflasyon demektir. Dolayısıyla e, yani biz kendimizi sürekli borca bağlı, yani zaten liberalizmin insanları yaşatma şekli bu. Yeterli ücret vermek yerine borç vermek, o borçla e, insanları disiplin altında tutmak, aynısını devletleri disiplin altında tutmak. Borç veriyor sana, sen borçlandın ve o borcun faizini ödemen için sürekli sana şantaj yapıyor ve dolayısıyla seni istediği gibi yönlendiriyor. Bugün Türkiye'nin kendi iç sorunlarını da çözememesinin sebebi aldığımız borçlar dolayısıyla sürekli şantajla karşılaşmamız, sürekli o borç verenlerin talepleriyle veya şantajlarıyla karşılaşmaktan kaynaklanıyor. Yani borç düzeni bizi başkalara, başkalarına sürekli bir şekilde mahkum kılıyor. Mahkum kıldıkta, kıldıkça kendi iç dinamiklerimizi harekete geçiremiyoruz. İç dinamiklerimizi harekete geçirmedikçe de bu sefer tekrar bu düzene mahkum olarak kalıyoruz ve bu, bu yumak ya da bu sarmal böyle devam edip gidiyor. Şimdi e, birkaç tane yurt dışından gelişen ve Türkiye'yi ilgilendiren e, konularla ilgili e, şeyler, haberler vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi ve çok önemlisi bence geçen hafta e, Amerikan Kongresi'nde şöyle bir e, öneri getirdiler. Türkiye Rusya ile ilişkisini kessin, biz de Suriye'den çıkalım diye. Bir hafta sonra da tersine bir karar aldılar. Amerikan devletinin güvenliği orada söz konusudur. Bir Amerika'nın güvenliği söz konusudur. Bir, biz Suriye'den çıkmayacağız diyerekten bir karar çıktı dünden. Bu kararın anlamı aslında e, e, Amerikan devletinin veya Batı kolektifinin e, Türkiye ile olan ilişkilerinin artık, yani bu iktidar olmuş, başka iktidar gelmiş, kim gelirse gelsin, e, Rusya ile, çünkü mevcut biraz önce anlatmaya çalıştığım bir de deprem bunun üzerine ilave oldu. Bu anlatmaya çalıştığım düzenin içer, yani düzensizliğin içerisinden Türkiye'nin çıkabilmesi için borç almadan, başkalarına mahkum olmadan kendi içerisinde kendi düzenini kurarak devam etmesi gerekiyor. O, onun için de Türkiye'nin e, bu NATO blokundan ve Batı blokundan kopması gerekiyor. Batı blokundan kopmadığı sürece Batı blokunun taleplerini yerine getirmek, yani işte e, falan ülkeye ben dolar vermeyeceğim, sen de o ülkeyle ticaret yapma, bilmem ne yapma, İran'la ticaret yapma, Suriye'yle e, kavga et, orayla bilmem ne yap, Rusya'dan Rusya'yla ilişkilerini kes falan. Yani bunlarla Türkiye'nin artık yaşayabilecek bir konumu kalmadı. Dolayısıyla hangi iktidar gelirse gelsin e, artık e, dünyada büyük bir değişim oluyor. Yani Bir taraftan biz kendi iç sorunlarımızla çok fazla haşir neşir olurken dünyada kırk bir ülke dolardan çıkmak için karar aldı ve doların altına oyuyorlar. Bunların beş tanesi şu anda tamamen merkez bankalarından doları çıkarttılar. Bunların başında Rusya, Hindistan, Çin vesaire gibi büyük dev, çok kalabalık devletler, yani dünya nüfusunun yüzde kırkını elinde bulunan devletler hükmediyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda dünyada büyük değişimler olacak. O değişimlere de ayak uydurmamız gerekiyor. Yani artık bizim Batı bloku içerisinde kalarak sorunlarımızı çözmenin imkanı kalmadı diyelim ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.